Finansal Yönetim 2 dersinin 7. ünitesi olan finansal krizler ve işletme başarısızlıkları ile ilgili bir soru çözelim. Aşağıdakilerden hangisi işletmelerde başarısızlığa neden olan faktörlerden biri değildir? Şıklarımız: satışlardaki azalmanın uzun süreli olması, öz sermayenin yetersiz kalması, faaliyetlerin yeterince çeşitlendirilmemesi, rekabetin olmaması, finansman giderlerinin artması. Cevabımız D şıkkı, rekabetin olmaması olacak. İşletmelerin faaliyet gösterdiği sektörde rekabetin çok yoğun olması işletmenin başarısızlığına neden olabilir. Aksine rekabetin olmaması işletmenin avantajlı bir duruma gelmesine neden olacak ve başarısızlığa neden olmayacaktır. Dolayısıyla sorumuzun cevabı D şıkkı. Diğer şıklarda yer alan satışlardaki azalmanın uzun süreli olması işletmeye olan nakit girişlerinde bir düzensizliğe veya azalmaya neden olacağı için işletmeyi başarısızlığa götürecektir. Yine öz sermayenin yetersiz kalması da işletmenin yatırımlarını, istediği yatırımları istediği zamanda yapamamasına neden olacak ve bu da işletmenin başarısızlığa götüren bir neden olacaktır. Faaliyetlerin yeterince çeşitlendirilmemesi hem pazar payı anlamında bir dezavantaj olacaktır, hem de riskin dağıtılması anlamında bir dezavantaj olacaktır ve işletmeyi başarısızlığa götürebilecektir. Finansman giderlerinin artması, işletmenin kullanmış olduğu kredilerin ana para ve faiz ödemelerini yapmasını, faiz ödemelerinin işletmenin toplam giderlerinin içindeki payının artmasına neden olacaktır. Ve bu da net karı olumsuz yönde etkileyeceği için işletmelerde başarısızlığa neden olacaktır.